Dikkat edin, doğuda yine ana kuzularının hükmünü verdiler. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni infazını verdiler. Bu vatan evlatlarının katliamını yapacaklar. Dünyada en büyük acıyla bu vatan için şehit olan şehitlerimiz şehit ediliyor. Sırtından vuruluyorlar. Haklarını savundukları insanlar tarafından insanlık dışı vahşetle katlediliyorlar. Şuculuk buculuk adı altında. Yine bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, emniyet güçlerinin, yargı mensuplarının, doğudaki bütün devlet kurumlarının en korkuncu askeriyenin hükmünü verdiler. Garibim, yan kendi halklarını katledecekler, yan da halk onları katliamını yapacak. iki bin on dokuzda seti açtıklarında ölümüne batıdan doğuya gittim. Askeri noktalara saldıracaklar diye. Alanya Adliyesi'ne devletin üst düzeylerinden din düşmanları, vatan hainleri, bunlar İsrail'e çalışıyorlar. Ve babamdan bir sır öğrendiler. seksen beş yıl önce büyük bir Allah dostunun söylediği sırrı. Doğudaki katliamı Mustafa, dünya durduramaz, ordu durduramaz. Mustafa tek başına askerleriyle durdurur. Askerler dedikleri kim biliyor musunuz? Sizin dedeniz, ecdadınız. Bu vatan için şehit olan şehitlerimiz, kanlarıyla bu toprakları sulayan ecdadımız, rahmet melekleriyle birlikte doğudaki katliam durduruldu. Boşluklar kapatıldı. Dönüşte Alanya'da sen bizim işimize nasıl karıştın dediler. Bizi bir çember içerisine aldılar. Çok ucuz beleşçi insanlarsınız. Sizden çaldıklarıyla kuçu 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 diyorlar. Cehenneme doğru çağırıyorlar. Orayı dağıttılar, elimizden bir serveti aldılar. Mahkeme kararıyla vasi tayin ettiler. Arkasına sağlam raporumu saklattılar. Bütün özgürlüğümü elimden aldılar. Yine de çırpındım. Adana bölgesinde terörle mücadele savcılığına bütün Türk milletinin ve insanlığın hükmünü veren bu hainlerin hükmünü verin. Bu ülkeyi ve bütün insanlığı kurtarın diye on dosya götürdüm. Ne yazık ki üç kuruş menfaat için onun bunun soytarlığını yapanlar kendilerinin, sevdiklerinin, bu ülkenin ve insanlığın hükmünü verdiler. Takipsizlik verip ben öldürmek için senaryo üstüne senaryo çevirdiler. En son Hatay'ın Erzin ilçesine küçücük bir yer. Düşünün, bizim Türk Silahlı Kuvvetlerine setini oluşturalım diye gittim.
Bunu bilenler bu ülkedeki ucuz beleşçi insanları kullandılar ve orada son darbeyi tamamlayıp doğudaki bütün askeriyenin bizim namusumuzu, şerefimiz için ölümüne bekleyenlerin hükmünü verdiler. Allah fırsat vermesin. Şayet öyle bir şey olursa Cenab-ı Allah önce Recep Tayyip Erdoğan'ın, sonra şeyhlerinin, sonra destekçilerin, sonra hepinizin. Niye bizimki? E çünkü ana kuzularını, katliamını yapan siz oluyorsunuz seyrederek. Seyrederek. Zulüm. Bütün dünya üç boyutludur. Dördü tamamladığında kıyamet kopar. Birileri zulüm yapar. Birileri üç kuruş için, menfaat için destek verir. Birileri de seyreder. Bermuda üçgeni ağ sistemi tamamlanır. Ve o esnada değerli vatanseverler katlolur. O ülkenin gerçek bekçileri. Ve gerçek bekçileri katliamı olduysa o ülke tarihten silinir. Düşünün, bizim katliamımız oldu. Nasıl? Erzin'de ya düşünsenize. Askeriye kimi aldı arkasına? As- İsrail'in askerleri. Dümbükleri, pezemekleri, din düşmanları, vatan hainleri, işkenceyle tecavüz edip kadınları öldüren, uyuşturucu işi satan, devletin hazine arazilerine peşkeş çeken, devletin ormanlarını kendine gelir kaynağı olarak sağlayan P K K, oradaki pis insanları arkasına aldı, beni gece vakti yerimden atmaya çalıştı. Niye? Türk Silahlı Kuvvetleri'ne setimizi oluşturabilmek için o bölgeye gittim. Adana bölgesinde nefes bile aldırmadınız. Yanlış mıyım? Ne yaptınız? Bütün Türk milletinin, bütün insanlığın hükmünü verdiniz. Ve bile bile yaptılar. Şu an Erzin bölgesindekilerin bütünü İsrail'e çalışan ajanlar olarak görünüyor resmi evrak üzerinde. Allah fırsat vermesin. İçinizde varsa değerli insanlar olaya müdahale edin. Siz doğudaki katliamı durduramazsınız. Ama bizden görünüp de bizden olmayan itler devletin resmi kurumlarında acilen bunları tespit edip devre dışı bırakın. Cenab-ı Allah'ın emriyle doğudaki katliam aynı anda durur. Yoksa Allah muhafaza o kadar vatan evladı sırtından vurulup şehit edilecek, arş-ı alaya ahları yükselecek, Cenab-ı Allah gönderecek belayı musibeti. Şu an zaten kurtuluşunuz yok. Bilerek size vurdukları aşılarla infazınızı verdiler. Seti açtılar, rahmet çekiliyor, bedeninize şeytani bir gen yükleniyor şu. Bir taraftan dünya yüz yılda bir kendini sıfırlaması gerekiyor. Alanya'da Allah rızası için yaptık. Oğlum el vurmayın işte. Hayvan oğlu hayvanlar.
Dünya yük yükleniyor. Bir tarafta Süleymancıların itleri, Alanya'da kullandılar, cemaat mensupları her şeyi biliyordu. Üç kuruş dünyalık tatlı geldi onlara. Ve bizi satıp sırtımızdan vurup cemaate destek verdi Süleymancılar. Yine üç kuruş için. Biz gidiyoruz, bizi sattığınız abileriniz kurtarsın. Bugün burada açıklama yapıyorum. on iki bin metre Ak-, e, e, Akdeniz bölgesinde fay hatları yük yükleniyor. Kıpır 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 kıpır. Yardım sürüleri. Hemen cemaat bastırıyor. Murat Yücel'e o koltuğa oturturan M H P'li. Oğlum kimin ne olduğu belli olmayan bir asırdayız. Dünyada en büyük örgütlerin olduğu bu ülke. iki yüzden fazla da tarikatımız var bu sistemle. Hakikati üstüne örtbas et. Trilyonluk servet verdiler Japon bilim adamlarına. Japonya alt üst oldu, tsunami geldi. Bu ülkeye kim hainse iflah olmuyor. Bu sistemde şu an hepiniz hainsiniz. Vücudumun yüzde yetmişi ölmüş. Ölümüne mücadele veriyorum. Bir gidiyorum insanlık dışı bir vahşetle Erzin'de katletmek istediler. Çanakkale'nin suyunu oraya bıraktım. Seyit Onbaşı gibi son nefeslik canım var, yüküm ağır. Canımı almaya çalışıyorlar. Bu pisliği bizden uzak tutun dedim yargı mensuplarına. Götürdüm vazoyu bıraktım. Allah rızası için bir şeyler yapacağız. Şehitlerimize bir damla rahmet gitsin. Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat versin diye Allah rızası için bütün Türk milleti ve insanlık adına geldim diye biliyorlardı. En son gittiğimde on beş gün boyunca kapıya tetikçi etrafımı çeviriyorlar. Yaralı bir ceylan ağzından salya akan sırtlan sürülerine avını parçalatmak için devletin bütün birimleri seyretti. Ondan da vazgeçtik. Katliamı yapabilmek için destek verdiler. Yan tarafa gelmiş, bıdı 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 bıdı. Bir hafta boyunca plan yapıyorlar. Dedim son darbe tamamladı. Suç kimin? Sizin, sizin. on tane Müslüman kardeşim oraya gelin, oradaki kişilerin pisliğini darbeciler bende gösterip katletmek isteyecekler dedim. Geldiniz mi? Yok. Şimdi de ana kuzularının hükmünü verdiniz yine. Ama bu sefer beni devre dışı bırakıp yiyip bitirdiniz. Gece vakti askeriye eşliğinde beni atarken ben nasıl Türk Silahlı Kuvvetlerine yeniden setimizi oluşturalım, yeniden Allah için bir şeyler yapalım da gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet, bu vatan nasıl kurtulsun, nasıl? Kendi kendinizi yok eden yamyam oğlu yamyamlar. Müslüman desem Müslüman değilsiniz. Vallahi değilsiniz ya. Cenab-ı Allah'ın hikmetinin görüldüğü yerlere eskiden insanlar setini oluştururdu. Burada insanlık adına hizmet edenler var derdi.
Şimdi evime gidemiyorum. Deprem öncesi dedim Alanya'daki yeri dağıtacaklar. Orada beni Siirt Tilo'dan ta, e, inzivada çıktığım kişi olduğunu öğrenince kendi evime üç buçuk sene gidemiyorum. Burada öldürün ha öldürün. Orada öldürün ha öldürün. Erzin'de koskoca ülkede bir tane normal Müslümanı barındırmamak ne demek? Hepiniz din düşmanı, vatan hainisiniz. Erzin Cumhuriyet Başsavcılığı bu katliama imza attı bilerek Süleymancıların dediğini yaparak. Oğlum onlar katlolursa Allah onların ahını size bırakacak mı? Yedi sülalenize bırakacak mı? Zaten hükmünüz verilmiş bu sistemle. Tek bir umut kapımız vardı. Allah için bir şeyler yapacaktık. Cenab-ı Allah bitmiş hayatınıza hayat verecekti. Çok mu kâr ettiniz?